İnşallah diğer çıkımlarımız da devam eder. Kuluçka makinesine koymuştuk. Şimdi onlardan bazı çıkımlar olmuş biz gelene kadar. Kırmış zaten.
Bakayım.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, sizlerle de paylaştığımız tavuk yumurtalarımız vardı. Kuluçka makinesine koymuştuk. Şimdi onlardan bazı çıkımlar olmuş biz gelene kadar. Bunlar kurumuş da. Ee, şimdi büyütme kafeslerimizi alalım. Bunlardan bir tanesi normal Ligorin galiba. Da bu Ayam Cemani'ye benziyor. Ayakları zaten farkındaysanız daha koyu ve siyah. Arasındaki farkı dur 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 gitme gitme dur. Görebilirsiniz. Şimdi büyütme kafesimize alalım bunları. Burayı dezenfekte ettik, temizledik. E, altına şey serdik. Gazeteki şey olmasın diye. Şimdi ışığımızı açıyoruz. Bu da onları sıcak tutacak. Şuradaki rezistanstan da otuz dereceyi ayarladık. Buradan otuz derece rezistans ısınmıştır zaten. Şimdi bu arkadaşlarımız burada kalacaklar. Sonra onda suluklarla işte su koyacağız. Geçelim diğer e, yumurtalara. Hızlı bir şekilde onları da yapmamız lazım ki bozulmadan. Arkadaşlar şimdi e, burada sağlam yumurtaları buraya koyacağız. Diğerlerini kaldıracağız. Şu sağlam muhtemelen kırmış çünkü arkadaş. Bunu alalım. Yumurtalar soğumadan hızlı bir şekilde bu işlemi yapmamız lazım. Diğerinde şuna bakalım. Mavi yumurtalardan daha bir hareket yok. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Boş.
Boş mu?
Hı hı.
Evet.
Bakın. Boş.
Yavaş.
Bu da boş. Bu da boş.
Işığı kapatalım mı biraz?
Şimdi şunun dolu olduğunu size gösterelim. Görüyorsunuz. Arkadaş içinde. Bak delmiş zaten burada. Neyse bu dolu. Bunu bırakalım. Hızlıdan bunlara bakalım.
Bak bu boş değil mi?
Bu da boş. Ya, arasındaki farkı anlayabiliyorsunuz.
Anladım şimdi, evet.
Sen de anladığına göre herkes anlamıştır.
<laughs>
Bu hocam.
Boş.
Hepsi boştur ya. Mavilere en son bakalım.
Evet. Bu da boş.
Bu hocam.
Boş mu?
Bu dolu.
Gerçek mi?
Bu hocam.
Boş. Bu da boş.
Kırıp yeseydik keşke bu. Bak.
Bu dolu galiba.
Dolu. Bu.
Dolu.
Çözdüm bu işi usta.
<laughs> Boş. Yo, dolu.
Aa, şalterde falan yok.
Karıştırdık şeylerini ya. Sırayla ayarlamıştık ya.
Boş. Ne? Bir şey sıralamadık ki, yok yok.
Cinslerini.
Yok yok bu.
Sıralamamış mıydık?
Hocam.
Dolu. Bu kadar kalmış.
Bu hocam.
Bu da dolu sanki. Değil mi?
Bu dolu mu hocam?
Bir karart. Aa, yok değil. Dolu.
Zaten ağırlığı bile fark ediyor.
Bir tane ben de tutayım.
Bu hocam.
Dolu galiba.
Dolu hocam. Dolu.
Bakayım, bir tane tutayım doluyu.
Dur.
Boşu tutayım.
Tut oradan bir tane.
Ha, doğru. <laughs> Aa evet, daha şey hafif. Dolu.
Tamam. Bugün yirmi birinci gün zaten.
Mavilere geçtik.
Aha dolu. Dur dur dur.
Dolu mu?
Dur dur yanlış oldu ablam, bu da varmış.
<laughs> Dolu.
Bu. Bu.
E görüyorum abi.
Usta bu dolu mu?
Değil mi?
Gözünü seveyim. Kırayım istiyorsan.
Tam boşmuş, tamam. Buradan biraz fazla kırmızı.
Kırarım yani ben.
<laughs> Fazla kırmızı.
Başlıyoruz.
Şimdi mavilere geçtik. Bakayım. Sanki dolu gibi abi.
Ustam bu dolu mu?
Şurada bir karartı var.
Şurada bir doluluk varmış gibi.
Koy gene, ne olur ne olmaz.
Bakalım.
Bak onda da var. Bunda karar veremedim ama koy.
Kırmış zaten.
Bakayım. Evet, dur bir dakika çekeyim. Evet.
Dolu dolu.
Galiba bunlar biraz daha küçükler.
Mavi yumurtalar mı?
Evet.
Evet yani muhtemelen ya tavuk bu. Bu boş.
Boş. Bayağı boş.
Boş.
Çünkü diğerlerinde karartı daha çok oluyor.
Bak.
Bunlar minnacık.
Ustam burada dolu.
Evet. O zaman mavilerden hangileri, kaç tane boş çıktı?
iki, dört, beş tane dolu çıktı.
Bir tane boş çıkmış.
Bir tane boş çıktı. Biz arkadaşlar e, dolu boş tayinimizi yaptık. Neredeyse yarı yarıya gibi bir şey çıktı. E, dört tane kesin mavilerden dolu var. Bir tanesi şüpheli. Şimdi bunları hiç ısısını kaybettirmeden hemen yerine almamız lazım. Şimdi civcivlerimize su hazırlıyoruz. Biraz şeker koyacağız. Takviye amaçlı. Aslında durgun su kullanalım ya. Durgun, durgun su daha iyi ya.
Yaşarlar inşallah.
İnşallah yaşarlar. Yaşarlar muhtemelen ya.
Bana da öyle geliyor. Muhtemelen o e, siyah ayaklı olan sonradan çıkmış.
Ayam cemani. Evet, o biraz daha ufak, biraz daha ıslak, gördün mü?
Aynen. Diğeri bayağı tüylenmiş böyle.
Adam olmuş ya, tüylenmiş.
<laughs> Cinsiyeti daha şimdi anlaşılır mı abi?
Cinsiyetini mi? Yok, şimdi şey nüfus müdürlüğüne gidip kağıt çıkaracaklar.
<laughs> Ya.
<laughs>
Anlayabilir misin görüntüsünden şu an, yoksa biraz büyümesi mi lazım?
Evet, anlayamazsın biraz. Şimdi suyumuzu hazırladık. Bu arkadaşlara koyalım. Bu arkadaşlar gitsin. Bak sıcağın altında nasıl toplandılar, görüyor musun?
Ay.
Evet. Burayı dezenfektanla temizliyoruz. O yüzden her çıkım sonrası temizlediğimiz için inşallah bunlarda da bir hastalık görmeden işimizi hallederiz usta. Ne diyorsun usta?
İnşallah. Gelecekler mi acaba?
Gelir gelir. Şöyle biraz şöyle koy. Normalde bunun otomatik suluğu var. Şu arkada bak, burada gördün mü?
Evet.
Bastı. Doluyor da şimdi hepsi boş olduğu için kullanmıyorum. Kapatıyorum ustam.
Kapat. Şöyle bir yakın.
Nasıl Ayam Cemani'nin ayakları?
Bakayım.
Bak bak. Şşş, kardeşsiniz siz. Kapatıyorum.
Tamam, hadi kapat.
Ustam kapatamıyorum. Burada da karantinadaki arkadaşımız var. Bir kardeşimiz Kadıköy'den kalktı geldi. Bize getirdi. Güzel bir dönek kendisi. Açayım şuraya, oradan kolay çek.
Daha uçmuyor değil mi?
Yokmuş yokmuş.
Aa, yum ha, onun yumurtası değildi, vardı orada.
Yok.
Hani yarası nerede, öbür tarafta mı?
Ayağında bak, ayağını kaldırıyor zaten, görüyor musun?
Hmm, gördüm, basmıyor.
O ayağında. Bunu tedavi edeceğiz. Ur var bunda. Ee, muhtemelen salmonella rahatsızlığı geçirmiş. Biz de şimdi yeni bir kümes yapıyoruz. Bu arkadaşı oraya getirmeyeceğiz. Yani temiz bir kümese hastalıklı bir kuş sokmayalım. Bunun burada tedavisini yapacağız. Bu arkadaşı bakarız ya. Olmadı yumurta getiririz. Burada yumurta baktırırız buna. Bir şeyler yaparız. Veya tamamen işte iyileş, tamamen iyileştiği zaman zaten bulaşıcılık şey bulaşıcılık kalmaz. Taşıyıcı da olmaz. O zaman götürürüz. Güzel bir kuş ama. Güzel bir güvercin yani.
Evet, görüntüsü güzel.
Veya sahibi çıkarsa sahibine veririz. Ayağında marka yok ama kuşun fotoğrafını getirene kuşu veririm. Güzel bir kuş.
Evet.
Şimdi bu arkadaşlarımızı eve götüreceğiz. Neden? Çünkü kameramanı getirirken sıkıntı yaşıyoruz. Kameramanın belgesi olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden eve götüreceğiz. Evde çekeceğiz. İnşallah şey, sokağa çıkma yasağı olduğu için tabii.
Sokağa çıkma yasağı olduğu için. Evet.
Bu dolu sanki ya.
Ne oldu? Kırıldı mı?
Yok, kırılmadı mı? Dolu sanki.
Hayır, boşları da koysaydık ne olurdu?
Boş boş boş.
Belki çıkan olur.
Boş, şimdi ısıdan patlıyor, pislik oluyor, anladın mı?
Ha.
Hızlıdan geçelim. Bozulmasın, şu içindeki sıcaklığı kaybetmeyelim. Arkadaşlar merhaba. Civcivlerimizi, yani daha civciv olmadılar, yumurtalarımızı eve getirmiştik. Çıkımlar devam ediyor. Bir arkadaşımız çıktı. Ee, bunun çıkım sürecini video olarak çektik. Dur sana ışık açayım daha net gör. Bunun çıkım sürecini video olarak çektik. Ama çok uzun oldu. Hani tahminimizden daha fazlaydı. Ee, bunu da ayrı bir video olarak çıkım videosu diye her anını paylaşmayı düşünüyoruz. İnşallah diğer çıkımlarımız da devam eder. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.